E, iyi kazandı. Verimler o kadar iyiydi ve fiyat iyi fiyata da sattılar. Bunun yanında desteklerim, desteklemelerimizden, yani desteklemeye kalmadı bile. Bu yıl bakın destekler ne oldu diye sormuyorlar. Çok az soruyorlar. Neden? Kazançları çok iyiydi. Her yıl sıkıntıya girdiği zaman ya destek ne oldu, nasıl oldu? Bu yıl bakın bir Mısır'da bin beş yüz kiloya yakın verim aldı. Ya beş yüz seksen bin lira, altı yüz bin lira, yani altmış kuruşa sattı. Bunlar büyük rakamlar. kırk dört kuruşta biz veriyoruz, altmış dört, altı yüz kırk bin lira çok büyük bir rakam.
Kilogram fiyatı.
Kendi için kilogramda tabii. Bir buğdayda olsun beş yüz seksen bin liraya satış yaptı. dört yüz elli beş yüz kilo, altı yüz kilo buğday alan çiftçilerimiz var. Bunlar ürün para ettiği için desteğe sormaz oldular. Onun için mutlaka e, toprak tahlillerini yaptırsınlar. Bizimle bağlantılı üniversitemizde, tarım müdürlüklerimizle kendiyle ilgili tüm yapılan duyurulara kulak versinler. İstişareli çalışan Gıda Tarım Hayvancılık Müdürlükleriyle araştırıp onlarla birlikte e, çalışan çiftçilerimiz devamlı kazanmışlardır. Biz buradan uyarıyoruz. Eğitimlerimize katılsınlar. Köylerde halen bugün on dokuz Kasım'da başladı. Nisan başına kadar, Mart'ın sonuna kadar eğitimlerimiz var. Her köyümüzde, yüz altmış bir köyümüzde ilçeler dahil eğitimler başlattık. Bunlara mutlaka katılsınlar. Kafalarına gelen, akıllarına gelen soruları sorsunlar. Her konuyla, tarımla ilgili her konunun orada e, açıklamasını yapıyor elemanlarımız. Mutlaka katılmalarını istiyoruz onlara.
Programımızın ikinci bölümünde e, üniversitemizin de bu konuda bazı çalışmaları var.
Tabii.
Bunlardan da bahsedeceğiz.
Evet, evet.
Ancak sizin de bahsetmiş olduğunuz üzere bilinçli tarım, iyi tarım uygulamaları bunlar son derece önemli. Ve bu noktada ilimizde tarımla geçimini sağlayan önemli sayıdaki çiftçilerin sizlerle temas halinde olması ve sizlerin vereceği bilgiler doğrultusunda hareket etmelerine elbette gerekli buluyoruz, görüyoruz bizler de. Ben iki hususu kısaca özet bir biçimde değerlendirmenizi isteyeceğim İbrahim Bey programımızın bu bölümünde. Bunlardan bir tanesi ilimizde pamuk üretimi Çukurova pamuk olarak ele alınıyordu. Pamuk açısından zengin bir ildi ve yine zeytinle ilgili bir öngörünüz ne şekilde? Çünkü son derece yüksek düzeyde bir üretim söz konusu artık son yıllarda. Zeytin at başı olmaya başladı ilimizde. Bu konular hakkındaki bilgilerinizi kısa bir reklam arası verdikten sonra sizlerden dinleyelim efendim. Evet sevgili izleyiciler, reklamlardan sonra kaldığımız yerden devam ediyoruz. İbrahim Bey'e pamuk ve zeytin hakkında kısaca bilgilendirme yapması için söz vermiştik. Buyurun İbrahim Bey.
Evet, teşekkür ediyorum hocam. Eskiden Türk filmlerinde bile seyrettiğimizde görüyorsunuz, tüm e, Çukurova'da çekilen filmlerde pamuk tarlalarının arasında çekildiğini görüyoruz. Çukurova'yı Çukurova yapan da zaten pamuk idi o zaman. Beyaz altın diye adlandırılırdı.
E, Adana festivaller düzenlendi. Birçok filmler çekildi. Biz pamuğun mutlaka birinci ürün içerisinde münavebeye alınmasını istiyoruz. Kesinlikle münavebe içerisinde olmasını istiyoruz. Sebebine gelince e, toprağı hiç yormayan, özellikle e, mısıra göre, çünkü alternatifi tane ürün, e, tane mısır olarak gördüğümüzde, tane mısırın topraktan kaldırdığı, toprağa e, verdiği, yani kaldırdığı ürün, azot olsun, fosfor olsun, potas olsun değerlendirdiğimizde pamuğa göre iki katı. Ve ihtiyacı olan gübre miktarı da iki katı tane mısırın. Bakıyoruz kırk kilo taban gübresi yirmi yirmi üç on beş kullanırken altmış beş kilo otuz üç nitrat yüzde kırk altı üre kullanırken pamukta bu şeyde mısırda, tane mısırda, pamukta bu otuz kiloya otuz kilo, yirmi beş kiloya otuz kilo.
Mısır'da. Evet.
Aynı zamanda topraktan kaldırdığı ürün olarak da şey mineral madde olarak da çok daha az.
Bitki besin elementi. Evet.
Yani toprakların e, korunması açısından, sürdürülebilir tarım açısından pamuğu önemsiyoruz ve çiftçilerimizin mutlaka birinci ürün olarak e, pamuk ekimini tavsiye ediyoruz. iki bin on bir yılında, iki bin on iki, iki bin on, iki bin on bir yılındaki ekilişlere bakıyoruz. Toplam beş bin beş yüz altı bin ton Kadirli ilçemizde yoğun olmak üzere merkez ve Kadirli'de e, karşımıza çıkıyor. E, çok az bir rakam. Yani daha önceki yıllarda altmış bin ton, elli bin dönüm, altmış bin dönüm ekili tarım şeyde e, tarım ürünleri içerisinde pamuğun yerini görürken bu çok yüzde onlara düşmüş. Bunu mutlaka iki bin on iki yılından sonra ekilişlerimizde pamuğu e, münavebeye almalarını istiyoruz. Eskiden işçi sıkıntısından bunu bırakmışlar. Bugün pamuk hasat makineleri var. Bunları da bölgemize kazandırırız. Yeter ki eksinler. İhtiyaç olduğunda biz pamuk hasat makinesini işte ona da yine e, alacak olan çiftçilerimize yüzde elli alet ekipman desteklemesi kapsamında yüzde ellisini Tarım Bakanlığı tarafından karşılıyoruz hasat makinesinin. Onu da aldıklarında ona da destek vereceğiz. Onun için pamuğu mutlaka e, ürün deseni içerisinde e, ekmelerini istiyoruz. Zeytin olayına gelince, zeytin ilimizde biliyorsunuz son on yıldır. Yani iki bin ile iki bin on yılları arasında e, ekim alanlarının arttığını görüyoruz. iki bin yılında toplam iki bin iki bin beş yüz dönüm alandayken işte e, Amanos Dağları'nın eteklerinde nedir işte Akyar'dan başlıyoruz, Fakiruşağı, Dereobası, Fakiruşağı, e, Çona, Çardak köylerinin de yoğunlaştığını görürken bu iki bin on yılına kadar Torosların güneyinden Amanosların kuzeyine kadar arazimiz içerisindeki tepeliklerin, bu iki dağ arasındaki arazilerin tarımda kullanılmayan yüzde on beş eğim daha fazla olan marjinal diye tarif ettiğimiz tarım arazilerinde yoğunlaştığını görüyoruz. Bu hiçbir ürünün alternatif değil. Bu spesifik olarak o bölgede o e, tarımda hiç kullanılmayan arazilerin değerlendirilmesi açısından önemli. Sulanmıyor. Tarımda da kullanmıyorsunuz. Orman vasfını kaybetmiş, gerek hazinenin gerek orman vasfını kaybetmiş, tüm gerekse çiftçi e, malı olan, kendi malı olan tarımda çok az kullanıldığı e, tarım arazisinin değeri çok az olan ve engebeli olan tarım arazilerinde yoğunlaştığı için çok önemli. Bizim şu anki üretimimiz e, kırk altı bin ton. iki bin on bir yılı rekolte tahminimiz kırk altı bin ton. Yalnız sanayiyle bütünleşme oranına baktığımızda e, iki bin on bir yılı içerisinde yoğun bir şekilde e, fabrikalarımızın önünde günlerce bekleyen çiftçilerimizi gördük. Bir haftada, on günde, on beş günde sıra gelmiş. Biz salamura tesislerinde e, hatta iki bin on bir yılına kadar zeytinyağı tesislerine de yüzde elli hibe desteği verdik. Bununla ilgili on tane, hatta altı tanesini direkt bakanlığımız tarafından desteklenen zeytinyağı fabrikalarını biz yüzde elli olarak destekledik. Toplam yedi milyon Türk lirası, yani yedi trilyon lira bu tesislere destek verdik. Ama iki bin on bir yılı içerisinde tebliğden kaldırılan zeytinyağı tesislerinin iki bin on iki tebliğsine alınması için bakanlığımıza görüş yazımızı yazdık. yirmi bir Aralık itibariyle genel müdürlüğümüzde görüştüğümüz, görüştük. Bununla ilgili mutlaka tebliğe aldırmamız gerekir. Neden? Bir bu kadar daha bir sanayi tesisine ihtiyacımız var zeytinde. Çünkü e, halen üç milyon kök olan zeytin ağaçlarımızın daha bir milyon yedi yüz bin, bir milyon altı yüz bin, yedi yüz bin tanesi verimde. Bunun hepsinin verime geçtiğini düşündüğümüzde ve daha ekilebilecek alanlarımız, zeytin ekilebilecek alanlarımız bir o kadar daha varken bundan beş yıl sonra yüz bin, seksen bin ton, yüz bin tona ulaşacak olan rekoltemizde sanayide mevcut olan sanayimizin yetmeyeceği düşüncesindeyiz. Onun için üretim bizden, sanayicimizden de bu ürettiğimiz ürünlerini mutlaka sanayiyle bütünleştirmesini istiyoruz.
İşleyecek.
Yani orada e, nedir? Ham maddesi var. Tesislerine de yüzde elli destek veriyoruz. Lütfen sanayicimiz bu işe eğilip zeytinimizi markalaştırarak. Bakın markalı zeytinimiz halen zeytinyağımız çok az. Bir iki fabrikamız var. Osmaniye'ye has bir marka çıkaracağız. Çıkarmamız gerekir. Ve çok büyük pazarımız var. Dünyada e, zeytinyağı veya ülkemizde bile olsun daha üret, tüketimi bir kilo civarında.
Evet, çok düşük.
Bugün tabii çok düşük. E, Yunanistan'da yirmi beş yirmi altı kilo, İspanya'da on yedi kilo, e, Suriye'de dibimizde altı yedi kilo, sekiz kilo kişi başı tüketim varken Türkiye'de hala sekiz yüz gram. Daha onu bir kiloya tamamladık biz. sekiz yüz gram bir tüketimimiz var. Ama son iki yıldır ben e, bakıyorum tüm köylerimizde dahi artık eskiden pahalıydı. Salataya ancak alabilecek kadar belki beş kilo bir yağ, normal yağ alırken bir kiloda veya yarım kiloda küçük bir şey alıyorduk ki salatamıza koyalım diye. Ama bugün bakıyoruz hamdolsun bütün çiftçilerimizde, evlerimizde geliri çok düşük olmasına rağmen yemeklerinde bile zeytinyağını artık kullanıyor. Ben kendi evimde de kullanıyorum. Üniversitemizle ilgili bundan daha sonraki yıllarda bakalım çevre illerdeki hastanelerimizde, ilimizdeki hastanelerde araştıralım. Kalp damar hastalıkları Osmaniye'mizden gideceklerde ne kadar düşme olduğunu göreceğiz zeytinyağının artışıyla.
Evet.
Evet, evet kesinlikle.
Bu başlı başına bir araştırma konusu olacaktır hocam.
Kesinlikle, evet.
İbrahim Bey, evet bu konuda özetle pamuk konusunda münavebe yani nöbetleşe ekimi öneriyorsunuz çiftçilerimize.
Kesinlikle.
Ayrıca toprağı daha az yormasından dolayı mısıra göre alternatif bir ürün olarak ele alınabileceğini dile getirdiniz. Zeytin konusunda da birinci sınıf tarım arazilerine ziraatinin, ekiminin yapılmamasını öngördünüz anladığım kadarıyla.
Evet.
Yine tüketim miktarının sınırlı olduğundan, bunun artırılması gerektiğinden bahsettiniz. Yine zeytin konusunda ülkemizde şu an için Osmaniye'mizde, ilimizde üretilen zeytin miktarının her geçen gün arttığını, fakat şu an kırk bin ton civarında olan zeytin üretiminin bundan birkaç sene sonra meyve vermeyen zeytin ağaçlarını da düşündüğümüz zaman katlanarak artacağınızı, artacağını dile getirdiniz.
Kesinlikle.
Dolayısıyla zeytin ilimiz için daha da önemli bir potansiyele sahip ürün olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi tüm bunlarla birlikte kısaca iki bin on iki bin on bir yılı için bazı ürünlere teşvik, destek verdi bakanlık.
Tabii.
Kısaca hangi ürünlere ne oranda bir destek verdi? Çünkü bu konuda da bildiğim kadarıyla pamuğun mısıra göre ciddi bir artı getirisi var çiftçi nezdinde.
Tabii.
Bunu da kısaca dile getirirseniz.
Tabii. Şimdi e, tabii bu destekler verirken biz Çukurova'da özellikle üretim değerimize bakmak istiyoruz. Yani destekler çiftçimizi işte A B standartlarında, pazarda fiyatlara ezdirmemek için bakanlığımızın vermiş olduğu sübvansiyonlar ayrı, sübvanseler ayrı. Üretim değeri olarak baktığımızda Osmaniye'de tarım ve hayvancılıktaki üretim değeri miktarımız bir buçuk milyar T L. Yani kesinlikle üretim değerimiz.
Toplam üretim değeri. Evet.
Yani eski parayla bir buçuk katrilyon lira. Bunun beş yüz milyon T L'sini yani beş yüz trilyonunu bitkisel e, hatta yedi yüz trilyonuna yakın bitkisel üretimden ve kalan e, Meyvecilik olsun, sebzecilik olsun, hayvancılık, bunun tamamını topladığımızda bir buçuk milyar T L, bir buçuk katrilyon lira. Bunun içerisindeki bizim destekleme oranımız elbette ki çiftçi gir, e, girdi maliyetlerinin karşılanması açısından çok önemli.
Evet, ürün bazında, evet.
iki bin on bir yılında bitkisel üretimde şöyle bizim elli iki tane toplam altmış üç tane kalemde e, desteklememiz var. Bunları ayrı ayrı almamız mümkün değil. Ama bitkisel anlamda e, toplam bitkisel ve hayvansal otuz iki buçuk trilyon lira, yani otuz iki buçuk milyon Türk lirası Osmaniye il ve ilçelerindeki çiftçilerimize desteklememiz oldu. Anaç keçi koyun dokuz yüz yirmi beş milyon desteklemiş, bin desteklemişiz. Anaç sığırda üç, dört milyon, yani dört trilyon lira. Ee, yine süt desteklemesi olarak iki buçuk milyon Türk lirası desteklemişiz. Bu iki buçuk trilyon lira. Toplam hayvancılık olarak iki bin on yılı içerisinde sekiz milyon yüz elli bir bin lira destek vermişiz. Toplam bitkisel üretimde on sekiz, hayvansalda yedi, toplam otuz üç, tamamını katladığımızda otuz üç milyon yedi yüz otuz beş bin lira.
Bu Osmaniye için.
Yani otuz üç, tabii Osmaniye için otuz üç e, trilyon lira destek vermişiz eski parayla.
Evet, Osmaniye için.
Yalnız burada e, çok az.
Evet.
Neden biliyor musunuz? Kayıtlı arazimiz az. Biliyorsunuz hayvancılıkta ve e, bitkisel üretimde desteklemeler kayıtlı arazi üzerinden, kayıtlı hayvan üzerinden yapılır çiftçi kayıt sistemine. Çiftçi kayıt sistemine kayıtlı arazilerimiz neden az? Hazine arazisi çok. İşte mirastan dolayı e, bölünememiş araziler halen dedesinin veya dedesinin babasının üzerine kayıtlı arazileri var, çiftçi üzerine alamamış, kayıt olmamış. Bunları kaydedemediğimiz zaman sadece bir rakam vereyim. Zeytinde zeytinyağı ile ilgili çiftçimize vermemiz gereken zeytinyağı primi desteği dört milyon üç yüz bin T L. dört trilyon üç yüz milyarı ben çiftçimize ürettiği değerin karşılığındaki parayı veremiyorum. Neden? Kaydı yok.
Kayıt olamayınca destek de alamıyor tabii.
Kayıt olamadığı zaman destekleme kapsamına almamız mümkün değil.
Değil.
Onun için arazilerini mutlaka üzerlerine almaları gerekir. İnşallah çiftçi kayıt sistemindeki kayıtlı arazilerimizde o Ç K S yönetmeliğimiz değiştiğinde eğer düşündüğümüz gibi çıkarsa bu e, şeyimiz, desteğimiz yüz trilyon, yani yüz milyon T L'ye ulaşacağını ümit ediyorum.
Evet.
Ben çiftçilerimizden hasreten destekleme için değil, üretim yapmak için, artı köyde yaşayan çiftçilerimizin